Çok güzel bir isim. Hele iz bırakmak daha güzel bir şey. Hele bir sanatçı olursa. Ferdi Tayfur çok büyük bir dublaj sanatçısıydı. Daha doğrusu bir dublaj dehasıydı. Ferdi Tayfur'a kadar dublaj, evvelden uzun uzun dublaj listeleri yapılır, hazırlanır. Kaç hece varsa ağız hareketleri ona göre hesaplanır, ona göre cümleler hazırlanırdı. Ferdi Tayfur ise geçen parçayı bir seyreder, hiç listemizde yok daha evvel. Seyreder, kafasından böyle homurdanar, şurada bir Türkçe bir hale sokardı onu. Sen şunu söyleyeceksin, sen şunu söyleyeceksin, sen şunu söyleyeceksin derdi. Ve o arada ufacık bir şey atlasanız, şşt, atladın diyecek kadar da hafızasına, zekasına emin bir şekilde dublaj yapardı. Fakat işin garibi e, Laurel Hardy olsun, Eddie Cantor olsun, Balıkçı Osman olsun, sayısız tipleri yaratırken hepsini müthiş bir şekilde Türk yapardı. Birdenbire olay New York'ta geçiyor, Avrupa'da geçiyor, herhangi bir yerde geçiyor, Samatya'daymış gibi hiç çekinmeden anlatırdı. Şimdi yani adeta obua denen sazla size nefis bir ney konseri verir zannederdiniz. Nur içinde yatsın. Halkı çok severdi, aşık bir insandı. Gönlünün o bitip tükenmez dalgalarını halka bir şeyler vermekle durdururdu. Halka aşıktı. Kesin olarak kitaplı aktörden hoşlanmazdı. Tuluat aktörleri severdi. Onun usulüyle ondan sonra da devam edenler, o tarzda dublaj yapanlar oldu ama o nefis tuluatları anında Türkleşmiş, ani patlayan tuluatları kimse yapamazdı tabii. Kişiliğine gelince dediğim gibi aşıktı. Para, pul hiçbir şey gözü görmezdi. Bilmezdi öyle şeyleri. Sadece halka bir şeyler verebilmek ateşiyle yanardı. Para hakkında bir şey geldi aklıma, parası hakkında. Bir organizatör, sanırım eskilerden Tikopiş Hasan, ilk sahneye çıkaran insan. Ankara'ya gitmişler. Bu beş yüz lira yevmiye alacak. O gün dolaşıyor orayı burayı. Kimse, kim var yanında diyorlar, tek başına. Ne biçim konser bu diyorlar. Öyle orkestrası falan yok mu? Hayır, yalnız diyor. Şey, devrin Ankara valisi Nevzat Tandoğan'a çıkıyor izin almak için. Küçücük bir sinema bulmuş sanıyorum o sırada. Nevzat Tandoğan bakıyor, Ferdi Tayfur mu geliyor buraya diyor. Evet efendim diyor. E bu ne biçim tarife, ne biçim fiyat bu diyor. Hasan işte efendim ancak kurtarır. Hayır onu demiyorum. Ferdi Tayfur gibi bir sanatkar için çok az bu diyor. iki üç misline çıkartıyor. Ve nerede oynuyorsun diyor. Efendim diyor salon arıyorum, bulacağım herhalde bir yer diyor. Yok yok öyle şurada burada olmaz. Bizim bir bankanın sinemasıdır. O zaman Ankara'nın en büyük sineması olur. Büyük sinemada siz gelsin konserini tertip edin diyor. Efendim doldurayım, sen hiçbir şeye karışma. Ben hallederim onları diyor. Ve o gece de Ferdi Bey Hasan'a telefon ediyor. Diyor ki Hasan kardeşim diyor, ben bu gece bir rüya gördüm. Taş falan yağıyor başımıza. İstersen vazgeç bu işten sen diyor. Yok üzülmeyin Ferdi Bey diyor. İşler yolunda gidiyor diyor. Bak benden söylemesi diyor. Gidiyorlar Ankara'ya, konser oluyor işte. Ertesi günü yahut iki üç konserden sonra Nevzat Tandoğan'ın yanına çıkıyorlar. Büyük bir zarf. Nevzat Tandoğan rahmetli. Buyurun Ferdi Bey paranızı diyor. İçinde yüz yirmi beş bin lira var diyor. Şimdi Hasan diyor ki ne de olsa insanım. Acaba yarısını olsun bana verir mi diyor. Yarısından vazgeçtim diyor. Bir yirmi beş bin de bana verse bari diyor. E insan bu canım, o da verir biraz para herhalde diyor. Çıkıyorlar. Ferdi Bey diyor ki Hasan diyor canım bir işkembe çorbası istedi. Gel bir çorba içelim diyor. Gittik diyor. Çorbacı da zarfı olduğu gibi bana verdi diyor. Ver bakalım üç yemeği benim demiş. Üç yemeğimi isterim demiş. Ne yapıyorsunuz Ferdi Bey demiş. Ayağınıza kapanayım bari yarısını olsun. Öyle mi konuştuk senden oğlum demiş. Ve üç yövmesini almış. Ötesi Hasan'a kalmış. Yalvarmasına rağmen bir kuruş almamış. Böyle gönül dolusu bir insandı. Eğer e, gönlündeki dalgaları dengeleyebilseydi dünyada eşi bulunmayacak bir sanatçı olurdu. İzleri de ilelebet silinmezdi sanıyorum. Allah rahmet eylesin.